İş ve başarı öykülerini siz değerli izleyicilerimiz için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Manisa merkezden sesleniyoruz. Yanımızda kurucumuz Sermin Öniz var. Önce kendisini tanıyacağız. Şimdi sektörle ilgili tabii ki bilgi alacağız. Ee, eğitim sektörünün hangi dalında faaliyet gösteriyorsunuz ama öncelikle sizleri tanıyalım. Sermin Öniz kimdir efendim?
Sermin Öniz, WİMBLEDON Language Akademi'nin e, Manisa Şubesi kurucusuyum. E, Manisa'da bir Ekim itibariyle e, başlamış bulunmaktayız.
bir Ekim iki bin yirmi bir.
Evet, iki bin yirmi bir itibariyle.
Peki, e, akademiyi biraz sizlerden dinlemek istiyoruz. Wimbledon e, eğitim sistemi nasıl işliyor? Bu akademide eğitim sistemi nasıl işliyor? Sizlerden bilgi alalım.
E, Türkiye'nin ilk ve tek e, uluslararası merkezli e, dil okuludur e, WİMBLEDON Language Akademi.
Hangi dillerin eğitimi veriliyor burada?
İngilizce başta olmak üzere diğer e, Al- e, Almanca, İtalyanca, İspanyolca bunları e, kadromuza, deneyimli kadromuzla e, danışmanlık merkezi olarak sunmaktayız.
Çok güzel. Peki, e, biraz daha e, akademiden sizlerden bahsetmenizi isteyeceğim. Burada nasıl bir eğitim sistemi var? Diğer dil okullarından sizi ayıran bazı özellikleriniz var efendim. Nelerdir bunlar?
E, Wimbledon Manisa'nın e, premium e, şubesiyiz biz. E, burada e, birebir e, iki kişilik, maksimum e, üç kişilik sınıflarda e, deneyimli kadromuzla e, pandemi şartlarına uygun olarak e, eğitim danışmanlığı vermekteyiz.
Şimdi, e, aslında şöyle bir durum var. Sadece eğitim verilmiyor efendim burada. E, eğitimini daha, e, farklı yapmak isteyenlere de bir danışmanlık hizmeti sunuluyor.
Evet.
E, neler yapıyorsunuz Sermin Hanım? Öğrencileri nerelerden nerelere gönderiyorsunuz? Nasıl bir eğitim almaları için?
Evet. Yurt dışına öğrenci gönderiyoruz. E, İngiltere, Amerika, İsveç ve Ukrayna'da e, şubelerimiz bulunmaktadır. E, oradaki buralara gitmek isteyen öğrencilere e, öncesinde zaten biz hazırlıyoruz eğitimlerini, e, yeterlilik derecelerini. Daha sonra kendileri gittiğinde oralardaki e, öğretmenlerimizle e, bizim sağlayacağımız ortamlarda kalmak suretiyle e, dillerini e, geliştirmektedirler.
Özel
E, özel üniversitelerde bizim e, aracılığımızla e, kayıt ve e, ikametgah e, üzerine danışmanlık merkezi yapıyoruz.
özel üniversitelerde. Şimdi tabii ki sadece dil eğitimiyle bitmiyor. Dil eğitimini tamamladıktan sonra eğer bir hedefiniz varsa aynı şekilde Sermin Öniz bununla ilgili de yardımcı oluyor ama nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Evet.
Biraz bilgi alalım.
Evet, onların kayıtlarını e, gerçekleştiriyoruz ve e, yerleşmek istedikleri üniversitede e, Yol göstericiyiz. Danışmanlığını e, biz üstleniyoruz.
İleriye yönelik büyüme yolunda, e, hedefleriniz nelerdir Wimbledon Manisa olarak?
Premium'la beraber e, derslik e, üzerine gitmek istiyoruz. Büyümeyi, öğrencilerimizin çoğalmasını, dershane şeklinde bir eğitim.
Dershane şeklinde bir eğitim, daha sonra kolej.
Evet, daha sonra kolej ve e, özel bir üniversite olarak akıp gitmesini e, hedefliyoruz.
Özellikle şu beş yıl içinde biz tabii sizlerden önce kamera arkasında bir konuştuk ama beş yıl sonra bir özel üniversite hayaliniz var. Manisa'da mı olacak lokasyon yine?
Evet. Büyük ihtimalle öyle olur. Evet.
Çok güzel. İleriye yönelik, e, büyüme yolundaki hedeflerinizde başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum Nergis Hanım.
Son olarak şu an bizleri izleyen İş ve Başarı Programı izleyicilerine ve dil eğitimi almak isteyen, e, herkese, her yaştan bireye, bunu da belirtmekte fayda var. Buraya her yaştan birey gelebiliyor.
Evet.
yediden yetmişe diye.
Evet. Hı hı. Evet, gelebiliyor. Hı hı.
E, bu anlamda onlara neler söylemek istersiniz?
Buradayız. Eğitim kalitemizle, e, güvenli, e, yetkin kadromuzla pandemi şartlarına uygun olarak hizmet sunmaktayız.
Yolu düşen, eğitim almak isteyen herkesi de Manisa Wimbledon'a bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum Nergis.